Kıza diyordum sakıza. Ne alacaksın kız bana büyüdü müydü? O da diyor ne alayım? Ben de diyorum biz bir paket sakız alırsın artık falan. Ben de çiğnerim bol bol, sen aklıma getiririm falan. Çok çocuklar vardı, kızlar vardı, erkekler vardı kurtardığım ya. İşte bazıları nasıl olduysa ailem, ailemin yanına gel geçmiş. Nasıl geldiyse. İşte onları da yalancı şahitliğe yürü, şey etmişsiniz. E yapan kim? Belli. Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. Çünkü neden? Siz başka ülkedeki tutuklanan, cezaevinde yatan şahısların bile isimlerini değiştirip benim yatmış gibi göstermişsiniz lan. Türkiye'nin Almanya. Sen nerede yaşıyorsun lan? Amcık ağız. Ha? Yok birisi demiş yok bu Vatikan'da yakalandığı şahitleri var. Şahitleri de kendi suç ortakları işte. <laughs> Savcıların, polislerin şahitleri kendi suç ortakları. doksan dörttekiler, İspanya'da olanlar. dördüncü ayın dördü doksan dört. Ondan öncekiler de yirmi altı on iki doksan üç İtalya'da, Vatikan'da. Düşünsene adamları dört ay boyu tecavüz ediyorlar. Karılarını, kızlarını. Onun için ben e, öğrenmem lazımdı yani bu Türkiye'deki yaşayan Türk kim olursa olsun İspanya'da yakaladığım onların yurt dışındaki suç ortaklarını, bir de Amerika'daki suç ortaklarını bulmam lazımdı ki ne işlerle uğraştığını. Ondan sonra da baktım mıydı ne işlerle uğraştığını, zaten her şey belli oluyor yani. Yani pedofil parti, çocuk sikme parti. İnsanları satıyorlar kokaine karşı. İnsanları satıyorlar. Gel senden tarih. Adamlar ben yakaladım orada. Başka ülkedeki adamlarla diyor gel senden tarihi eser işi yapak. Biz o çok tarihi eser çaldık. Sekiz gemi gitti. Türkiye karasularına girer yakında. O diyor Almanlar diyor gel senden uyuşturucu işi yapak. Öbür diyor gel senden böyle bakıyorum böyle. Düşünsene bak sekiz e, gemi tarihi eser Türkiye'ye geldi. Ne zaman? Sene kaç? doksan dört, dördüncü ay. Nerede bu sekiz gemi? Şey, Vatikan'dan Mısır'ı şantaj yapıyorlar. Aa biz şey bulduk, tarihi eser bulduk. Şansa. Şuraya gömülüydü, buraya gömülüydü. <laughs> Bir de adamları kandırıyorlar amına koyayım. <laughs> Adamlar demez mi lan? Ulan göt verenler, siz yirmi altı on iki doksan üçte İtalya'daydınız, Vatikan'daydınız, tarihi eser müzesini soyanlar sizsiniz. Şimdi de kendi ülkenizde tarihi eserler çıkıyor. Bir de bahane şansa bulanlar suçluların ya akrabası ya tanıdığı ya da ailesi. Bak. <laughs> Ondan sonra da gidiyorlar ne yapıyorlar enayiler? E, suçluların isimlerini değiştiriyorlar. Yani yakalananların.
Onun için ben önemliydi benim için de kim Türkiye'de ya da Niderlanda'da ya da Almanya'da böyle tarihi eserlerden yakalananlar. Geri zekalı işte. Ulan o yakalananlar, tarihi eserler Türkiye'de, Almanya'da ya da Niderlanda'da çıkanlar. Ben kendi kendime ne düşünüyorum biliyor musun? Ulan bunları gümrükten, İspanya'dan nasıl gönderdiniz lan oraya? Demek ki bunların gümrükte adamları da var. Üç ülkenin. Akıl var, mantık var. Eşyalar İtalya'da, Vatikan'dan çalınıyor, İspanya'ya getiriliyor. İspanya'dan farklı ülkelere gönderiliyor. Farklı ülkeler de çaldıkları kişileri şantaj yapıyor. Ya da aa biz tarihi eser bulduk, onları geri veriyoruz. Onlar da da bir sağ ol diyorlar falan. Bir de para alıyorlar üzerine. Baba. <laughs> Türkiye'nin Almanya'nın yaptığı oyuna bak. Bir de bu Niderland işte. Bu cübbeliyi siz tutuklamanız lazım. Onlar para vermişlerdi zaten. O paraları ben hepsini polislere verdim yani. Şahit ispatlı. Bir de adamlar gidiyorlar. Ee, benim yakalattığımı adamları suçsuz olarak, ben suçsuzum, adamları görüyorum, tanıyorum. Aa bu bunu yapmıştı, pat diye yakalatıyorum. Onları bile benim ismimi bile hiç silmişler yani. Kendi suç ortaklarına göre ya kendileri birbirlerini ihbar etti diyek de onlar bari yakalandı mıydı ceza indirimi alsın. Bak uyanıklara bak. Adamlara bak. Almanya, Türkiye, Niderland savcıları bu şebekenin. Ondan sonra da bana karşıma geçmiş mahkemede dokuz sene sonra adam durmuş diyor. Ya sen İspanya'da değildin, sen niye karışıyorsun? Ben diyorum nasıl değildim ya, bana rütbe verdiniz. Savcı çıkıyor oradan. Aa, sen, senin ailen para aldı diye rütbelerin düşürüldü. Yok diyor sen rütbe. Ben diyorum lan oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz? Bütün dünya adam şahit arıyor adamları yakalatmak için. Siz de beni saklıyorsunuz ikide bir. O da niye? Plan yapmışlar ya. Türkiye savcılığı, Almanya bir de Hollanda. doksan dörtteki yakaladıklarım. Benim aileme da ver, verecekler, dağıtacaklar çalıntı şeyleri. Ya biz bunları bulduk, gel gidek şunları satak şuraya verek gibicesine. Gerizekalılar da bilmiyor herhalde. Bilim nereden bilsin ki, söylemek yasak. Bunlar da işte varsa birileri yakalananlar, onlar da gittiler verdiler. Ondan sonra onların da resimlerini çekiyorlar. Ve sonradan seneler sonra işte otuz iki seneye dayanmadan önce bu bir ay kala yirmi altı on iki yirmi beş Goya Vatikan'dan İspanya'yı gene kandıracaklardı. Yeni yalan isimlerle birlikte. <laughs> Ya. Ya yeğenim. Biraz dikkatli olmak lazım. Türkiye'nin Almanya. Yani ben sizi komple ülkenize yeğenim diyorum. İki ülkede. <laughs> Ya da üç ülke. Niderland. Esas yeğenime ben söylemiyorum yani, laf gelişi. Siz çocuksunuz oğlum, çocuk çocuk. otuz iki sene krallar gibi yaşadınız. Şimdi kraliçeye döneceksiniz. Anlarsınız. <laughs> Anlarsınız ne demek oldu. Ya ben size böyle diyeyim. Erkek gibi kendinizi erkek sayarak erkek gibi yaşadınız böyle paraları, çalıntı paraları ondan bundan alıp böyle kendi erkeksiniz ya. Şimdi sizi karı yapacaklar amına koyayım. Kuş gibi bik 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 böyle <laughs> hapishanede köşelerinde sürünürsünüz artık. Suç ortaklarınızın yanınıza gidiyorsunuz oğlum. Niye kızıyorsun ki? Üç ülke var ne güzel. Almanya, Türkiye, Niderland. Seçin beğenin nerede yatmak istediğinizi. Dikkat edin, İspanya'ya çok güzel yemekler varmış İspanya'da, İtalya'da bu sene, bu birkaç ay sonra. Almanya'da da varmış. Güzel özel sipariş hem de. <laughs> Dikkat etmek lazım. Biraz uyanık olmak lazım. Ya kendi eşliğiniz kuyuya kendiniz düştünüz yani, uzun lafın kısası. İsimleriniz bütün dünyada. Yok havalanı, yok savcı, yok polis. Bütün havalanı dördüncü ayın on iki doksan dörtten beri biliyor. Havalanında görevlileriniz bile var sizin sahtekarlık yapıyor. Çünkü ben havalanın üzerine şikayet yaptım biliyor musun? Direkt Almanya'ya basar basmaz. Ben dedim bu şikayeti bütün dünyadaki havalanlarına gönderiyorsunuz. Orada zaten havalanın üzerinde şikayet yapan bütün dünyadaki havalanlarına paylaşılıyor yani. Ondan sonra savcılar, bütün dünya, hakimler, polisler. Ondan sonra da işte Almanya ile Türkiye tek bir şey yapmaya çalıştı. Benim rütbelerimi nasıl düşürebilirler? Yani benim yetkilerimi nasıl alabilirler elimden? İşte onu da işte tanıdık arkadaş, o bu çevreme, kimden konuşuyorsam onlara para verip yalan söyletmek. Bazılarına suç... Ben size bir şey diyeyim, o dolarlar var ya hani bozdurduğunuz dolarlar otuz iki seneden beri. Türkiye Hazine Bakanlığı'na diyorum iki ülkenin. Onlar da tarihi eser, tarihi eser çalıntı diye geçiyor. Yani alıp alıp bankalara yiyip de yurt dışına kaçırdılar paraları. Macedonya, Makedonya ya da farklı ülkelere öyle. Siz en, bak en güzel araştırma ne biliyor musun? Sizin gibi enayiler Avrupa'ya aktardı ya paraları. Bütün çalıntı paralar Avrupa bankalarında böyle signal gibi signal, signal veriyor, signal. Gelin bizi tutuklayın, gelin bizi tutuklayın. Kimin üzerindeyse o paralar.
Ben bunu kendi aileme de açıklayayım da çok gerizekalı cahil insanlar var. Bari sorarlarsa kimden aldıkları paraları doğruyu söylesinler. Bu benim teyzemin kızları küçük orospu işte, ben diyorum buna Ayşe Sibel Özdemir, Tamer Özdemir'in şeyi. Bak Ivana Sert veriyor para. İşte bu iki, iki ayağı kesik veriyor. Candan kardeşler kimlerden para almışsa listeleri var adamların elinden. Onların hepsi çalıntı para, biliyor musun? Onlar sırf çalıntı paralar birilerinde bulunsun diye plan yaptılar. Ki desinler ki ha bak çalıntı paralar bunlar da, başka ülkeden de isim listesi var, bunlar oradaymış. Biz kimde çalıntı para bir de kim fazla kişi olursa onlara inanacağız. İşte fazlalığı da böyle üretmiş pezevenkler. Mesela Necati Taş'ın Trabzon'da savcılığı var değil mi? Polise hakim. Ondan sonra yurt dışında nerede akrabası var? Orada savcılık, hakim, polisi var. Ondan sonra onların iş yerleri nerede mesela? İzmir, İstanbul, ne bileyim başka ülkelerde. Orada da savcı adamları, polisleri var. Böyle yani terör örgütü Doğuş'u böyle. Ya o şarkıcı Doğuş da var, Alişan da var. Onların hepsi alıkoyanlar. Rafet El Roman falan. Öyle ben ben böyle ben aile bütün dünya suç suç terör örgütün e, komandonluğun majesteliğini ele aldım. Biliyor musun? Sizin gibi sırf iki ülke değil, iki satılmış ülke, üç satılmış ülke gibi değil. Ben bütün dünya üzerine operasyon oluyor şimdi. Ya. Ya. Siz gidin yalan söyleyin boş boşuna. Bu orada değil de elimizde vergi kağıdı var. <laughs> Böyle ağzınıza eğerek konuşursunuz artık. <laughs> Cezaevinde anlatırsınız derdinizi.